Mevduat faizlerinde 55 neredeyse taban oldu. Ben Twitter'a da yazdım, yaklaşık 1 milyon görüntülenme aldı. Döviz dönüşü KKM'de Türk lirasını ikna etmek için bazı bankalarımız %75 faiz öneriyorlar.
Evet.
Şimdi çok ciddi oranlar.
Evet. Şimdi Barış, 1 milyon TL üzeri bazı bankalarımızın KKM dönüşü değil. Şimdi KKM dönüşü o başka bir olay.
O başka bir tabii hikaye.
Çünkü bankaların biliyorsun KKM dönüşü için hedefleri var.
Hedefleri var.
Ve o şubedeki güzel kardeşlerimiz, şubelerdeki ve bölge direktörlüklerindeki güzel kardeşlerimizin kazançları buna bağlı. Yani kendi hedeflerine bağlı.
Kendi hedefleri de var. Yöneticileri vermiş.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Şimdi onun için o %75'e normal bir faiz olarak bakamayız. Ama şu anda bazı bankaların 1 milyon TL üzeri dönüşlere %57 verdikleri bir ortamda bunun bileşiğinin %69 olduğu göz önünde bulundurulursa Barış, bu stopaj sonrası bile 31 günlük dönüşlerde net %4.7 aylık getiriye, %4.7 aylık getiriye gelir. Bu ne demektir? 1 milyon TL tarafında 47 bin liralık, yani sen tabii onu 12 ay döndürdüğünü düşünerek 47 bin liralık kazanç şey yapıyorsun.
Devam ettireceğim.
Şimdi Barış, burada borsanın önündeki en büyük engel bu mudur diyenlere hayır abi bu değildir diyorum ben. Bu engellerin en önemlilerinden biri midir? Evet. Ama borsa önündeki en büyük engel bu değil. Borsa önündeki en büyük engel demin anlattığımız CDS'teki kötü görünüm. Londra swap piyasasının dolar TL yükselir düşüncesiyle hala kapalı olması.
Kapalı.
3. Yabancıların dolar TL fiyatlamasını, işte bunun aynı şeyler aslında, yanlış bulması filan. Bu önündeki engellerden biri oldu mu bu hafta? Evet oldu. Ama şöyle söyleyeyim ben. Ben gidip borsadaki büyük montanlı yatırımcıları, büyük montanlı dediğim benim borsada yani 10 milyon TL ve üzeri portföy taşıyan insanların ya da büyük yatırım fonlarında hisse taşıyanların aylık 4.7 net getiriye borsadan çıkacaklarını düşünmüyorum.
Hı hı.
Küçükler 50 binlikler, 20 binlikler, 100 bin TL'likler falan olabilir Barış. Çok haklısın. Ondan sen demin ne sordun? En büyük engel bu mudur? Hayır, bir engeldir ama en büyük engel değildir diyor.